Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Eylül iki bin on dokuz gündemi siz sevgili koç burçlarına ne gibi etkiler hazırlıyor? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda sizlere. Ağustos ayı boyunca burç yorumları paylaşamamıştım. Bir taşınma sürecinde olduğum için danışmanlıklarda da biraz gecikmeler yaşadık. O yüzden her birinizden özür diliyorum ve Eylül ayında ne gibi etkilerle açıksınız detaylıca gün gün etkileşimleri paylaşacağım şimdi sizlerle sevgili koçlar. Evet, Eylül ayının hemen birinde, bir Eylül'de Merkür'ün Uranüs'e ve Venüs'ün Satürn'e çok güzel etkileşimleri bir araya gelecek sevgili koçlar. Bu etkileşimler özellikle altıncı evinizde meydana gelecek. Yani iş değişikliği yapmak isteyen, hayatına yeni bir rutin katmak isteyen, e, sağlıklı yaşam, diyet programı, spor rutini veya iş yerinde iş arkadaşlarıyla girmek istedikleri herhangi bir girişim ve sorumluluk paylaşım hususlarında e, yeni girişimler başlatmak ve kalıcı girişimler başlatmak adına şanslı etkiler söz konusu sevgili koçlar. Hemen bir Eylül'e güzel bir şekilde başlıyor olacağız. iki Eylül'de ise biraz Güneş'in Mars'la kavuşumu ve Jüpiter ve Venüs arasındaki kare açıdan mütevellit gergin enerjiler söz konusu. E, Güneş Mars'la kavuştuktan sonra Başak Burcu'nda tabii çok zararlı bir şekilde, pardon çok yararlı bir şekilde aktivasyon gösteremeyecek. Yine altıncı evinizde. Burada iş konusunda, sorumluluklar konusunda ve sağlıkla ilgili konularda fazlasıyla kendinizi yormanız, hırpalamanız, aşırı fedakarlıklarda bulunmanız ve öfkenizi bu şekilde iletmeniz gibi durumlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla sağlığınızda da bazı problemler ortaya çıkarabilir bu yorgunluk, bu hırs ve bu aşırı çalışkanlık hali. Burada o yüzden biraz dinlenmek, biraz geride durmak daha mantıklı olacaktır sevgili koçlar. Eylül ayı gündemi oldukça yoğun. Mars'ın özellikle Başak Burcu'ndaki Mars'ın sık sık açılar meydana getirmesiyle Başak enerjisinin çok fazla üzerimizde hissedildiği ve sizin de özellikle sağlık alanınızda, günlük rutinleriniz alanında Mars'ın etkisini çok fazla hissetmeniz gibi bir durum ortaya çıkacak sevgili koçlar. üç Eylül günü de Merkür ile Mars yine altıncı evinizde etkileşimde ve kavuşumda. Burada özellikle dediğim gibi spora başlamak, yeni diyet programlarına başlamak, iş arkadaşlarınızla olan meseleleri ve sorumluluk paylaşımını masaya yatırmak ve değerlendirmek, bu konuda iletişime geçmek adına değerlendirilebilir. Ancak fazla agresif olmaktan da kaçınmakta fayda görüyorum. beş Eylül günü, yedi Eylül günü oldukça iyicil etkilerin aktif olduğu, kalıcı başlangıçların, kalıcı iş değişikliklerinin, kalıcı rutin ve alışkanlık değişikliklerinin yaşanabileceği bir gün. Özellikle zararlı alışkanlıkları olan bir koç burcuysanız lütfen bu beş ve yedi Eylül günlerini değerlendirin. Yeni alışkanlıklar elde etmek, eski alışkanlıklardan vazgeçmek adına Eylül ayı sizi destekliyor olacaktır sevgili koçlar.
Evet, on dört Eylül'de bir dolunay meydana gelecek. Balık burcunun yirmi derecesinde. Bu dolunay sizin on ikinci evinizde meydana gelecek sevgili koçlar. Dolayısıyla yeni başlangıçlar yapmak adına önce bilinçaltı kalıplarınızı kırmanız, eski meseleleri çözmeniz, tabularınızı yıkmanız gerekecektir bu dolunayla beraber. Balık ve Başak enerjisi hakim bu dolunayda. Fedakarlık noktasında özellikle bir değerlendirme yapmanız gerekebilir. Günlük rutinleriniz, alışkanlıklarınız ve kendinizi dinlemeniz noktasında özellikle Eylül ayının oldukça aktif geçeceğini de göz önüne alırsak on dört Eylül'e kadarki süreçte kendinizi çok fazla yorgun hissedebilirsiniz. Çok fazla yıpranmış e, ve kendi iç sesine kulak vermemiş bir yapıda hissedebilirsiniz. Ve bu enerjiyle biraz kurban psikolojisine geçebilirsiniz sevgili koçlar. Kurban psikolojisi aslında sizin çok alışık olmadığınız bir psikolojidir ama bu dolunayla beraber biraz daha dinlenmeye, biraz daha içsel yolculuğunuzu, manevi yolculuğunuzu e, aslında özümsemeye ihtiyacınız olacaktır. Dolayısıyla eski değer yargıları, eski kalıp yargıları günlük değişen alışkanlıklarınızla beraber yeniden gözden geçirerek bu dolunayın e, zararlı ve gergin etkilerini avantaja çevirebilirsiniz e, sevgili koçlar. Ve dolunay günü aynı zamanda dolunaydan birkaç saat sonra Mars'la Neptün arasında bir karşıtlık meydana gelecek. Yine altıncı ve on ikinci evlerinizde meydana gelecek bu karşıtlık. Yani günlük rutinler, sorumluluklar, görevler ve bir yanda e, içsel motivasyonunuz, içsel ihtiyaçlarınız, ruhunuzun ihtiyacı ve bedeninizin ihtiyacı diye aslında e, basit bir tanımla nitelendirebiliriz. Bunların arasında çelişkiler yaşayabilirsiniz. Hayata teslim olma, akışa teslim olma ve kontrol etme arasında bir ikilemde kalabilirsiniz sevgili koçlar. Dolayısıyla bu civarda özellikle Eylül ayının ortalarında çok fazla kontrol manyağı olmadan, çok fazla her şeyi takıntı haline getirmeden, biraz akışa bırakarak, biraz teslimiyet enerjisiyle ve kendi içsel e, ihtiyaçlarınızı da dinleyerek, ruhunuzun ihtiyaçlarınızı da dinleyerek süreci atlatabilirsiniz. Aksi takdirde biraz kontrol dışı olaylar can sıkıcı olabilir ve dinlenmeye çekilmek mecburiyetinde kalabilirsiniz sevgili koçlar. Yine on dört Eylül günü oldukça e, önemli bir gün aslında. Merkür Başak Burcu transitini tamamlayacak. Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla iletişimde biraz daha e, ben sen dilindense biz dilini kullanabileceğimiz bir iletişim tarzına geçiş yapabileceğiz ki sizin yedinci evinizde ilerleyecek ikili ilişkiler anlamında birazcık daha e, aslında kafa yorduğunuz, patlattığınız ve biraz daha empati kurma ihtiyacı içerisinde hissedeceğiniz bir dönem başlayacak sizler adına. Ve aynı gün Venüs de Terazi burcunda ilerleyecek.
Yine yedinci evinizde. Dolayısıyla artık on dört Eylül'den itibaren e, gündem maddeniz karşı taraf, ikili ilişkiler, ortaklıklar, her türlü insan ilişkisi. Ve bu ilişkilerde özellikle iletişim temalı, sevgi temalı hareket edebilmeniz mümkün. E, Koç burçları biraz e, istemeye yöneliktir. Ben dilini çok fazla kullanan biraz çocuksu burçlardır. Daha çok e, bebeklik çağımızda temsil ettiği için e, istediğim olsun bakış açısıyla bakarlar. Bunu art niyetle asla yapmazlar. Safiyane tavırlarla yaparlar ama çok fazla karşısındaki insanın düşüncelerini e, hissetmek konusunda, karşısındaki insanın ihtiyaçlarını gidermek konusunda bir motivasyonları yoktur aslında. Bu Merkür ve Venüs'ün Terazi burcunda seyriyle beraber aslında on dört Eylül'den itibaren daha çok motivasyonunuzun karşı tarafı mutlu etmek ve ilişkiyi şifalandırmak adına gerçekleşeceği bir enerji söz konusu. İkili ilişkilere biraz daha yönelirseniz ilişkilerinde sorunlar yaşayan ve özellikle ilişkisi bulunmayan koç burçları adına oldukça güzel sürprizler beraberinde getiriyor olacak e, bu yerleşim on dört Eylül günü oldukça önemli bir gün, mutlaka not alın sevgili koçlar. Ve on sekiz Eylül gününe geldiğimizde Satürn Retrosu'nun bittiğini görüyoruz arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun. Satürn zaten biliyorsunuz karmanın gezegeni, retro konumda olduğu zaman double karma etkisi yarattı. Ve yaz aylarında çok fazla zorlayıcı, sınırlayıcı durumlarla bizi aslında zorladı diyebilirim. Sizin tepe noktanızda haritanızın onuncu evinde Satürn. Dolayısıyla geleceğe nasıl bakacağınız hususunda, nasıl bakmanız gerektiği konularında oldukça zorlandınız. Özellikle kariyer yaşantınızda, otoriteyle, ebeveynlerle, büyüklerle olan ilişkilerinizde zorluklar, sıkıntılar ve daralma enerjileri hissetmiş olabilirsiniz Satürn retro sürecinde. E, ama e, artık Eylül ayı itibariyle Satürn'ün derslerini aldıysak e, on sekiz Eylül'den sonra Satürn retrosu tamamlanıyor ve Satürn on üç derece Oğlak Burcu'nda düz seyrine başlıyor olacak sevgili koçlar. Ve yirmi üç Eylül'de Güneş de Terazi burcuna geçiş yapıyor. Yani yedinci evinizde tam bir şenlik var. Merkür'ün, Venüs'ün ve Güneş'in yedinci evinizde konumlandığı, artık Eylül ayının son haftası itibariyle tamamen gündeminizin ikili ilişkiler olduğu. Eğer evlenmeyi düşünen bir koç burcu varsa Eylül ayının son haftasını tercih edebilir nikah tarihi açısından oldukça iyicil etkilerin hakim olduğu bir tarih sizin açınızdan. Ortaklık açısından da çok güzel tarihler. İkili ilişkilerde artık şifalanacağınız, ikili ilişkilere karşı artık ön yargınızın azalacağı ve daha çok dediğim gibi ilişkinin ihtiyaçlarını göz önüne alacağınız bir yapıda olacaksınız bu süreç boyunca. Oldukça güzel etkileşimler mevcut. Sadece yirmi beş ve yirmi yedi Eylül tarihlerine dikkat etmenizi tavsiye edeceğim İkili ilişkilerde iletişim problemleri adına. Onun dışında bu tarihlerde durumu yönetebilirseniz oldukça güzel e, iyicil etkiler mevcut.
Ve ayı kapatırken yirmi sekiz Eylül'de bir yeni ay var. Yeni ayımız var. beş derece Terazi burcunda yine yedinci evinizde. E, bu demek oluyor ki bu ay içerisinde yedinci evinizde çok ciddi yenilikler, çok ciddi kararlar, çok ciddi etkileşimler meydana gelecek sevgili koçlar. Artık ilişkisi olmayan bir koç burcunu Eylül ayında bir ilişkiyle uğurlayabileceğimiz gibi birçok koç burcunu da evlendireceğimiz e, durumu gözüküyor gibi. Aynı zamanda ortaklıklar, her türlü ikili birliktelik adına da e, Eylül ayı oldukça desteklendiğiniz bir süreci göstermekte sevgili koçlar. Umarım güzel bir Eylül ayı geçirirsiniz. Oldukça güzel bir Eylül ayı geçeceğe benziyor zaten. İkili ilişkilerde şifa enerjisini aktif e, şekilde tutarsanız gerçekten bütün sorunları çözebileceğiniz, e, belki bu sorunların çözümüne sizin bile şaşıracağınız bir ay olabilir. E, diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı. Hoşçakalın.